Toplu 30 adet kuş arkadaşlar. Toplu isteyen olursa toplu da veririm. Takım halinde isteyen olursa takım takım da veririm. Uçurucu arkadaşlar alsın, değerlendirsin. Çok güzel uçum kuşları var içlerinde. Al sat yapan arkadaşlara da yardımcı olunur. Ekmek yiyecek kuşlar arkadaşlar. Alın, değerlendirin, uçurun. Uygun şekilde vereceğiz arkadaşlar. Toplam 30 adet kuşumuz var. Hepsi sesli, soluklu. Güzel hayvanlar arkadaşlar. İrtibat numaralarımız burada. Kaydedebilirsiniz. İrtibat numaralarımız abiler. Bir kaydedin abi. İsteyen olursa 30 adet kuş arkadaşlar.